Evet, hala Serpil'in mutfağından çıkamadım. Buraya bir giren çıkamıyor. <laughs> Şimdi de kahvaltı için ya da ara öğün için yine iştahsız mızmızlar için bir pankek tarifimiz var.
Evet. Ara öğün için.
Serpil, top sende canım.
Evet. Evet, bu güzel pankek için şimdi muzumuzu ezmekle başlıyoruz. Öncelikle bir çatal yardımıyla muzumuzu eziyoruz. İyice ezelim. Yeterli. Şimdi kabımıza önce muzumuzu bırakalım. Tam buğday unumuzu ekliyoruz. Keçi boynuzu unumuzu ekliyoruz. Şurada kalmış. Evet. Bir yumurtamız var. Sütümüzü de ekleyelim. Evet. Şimdi çırpalım. Bütün malzemeleri karıştırdık. Evet, şimdi içerisine yarım kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğiz. Bir paket vanilyamızı da ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Normalde unun üzerine de ekleyebiliriz. Evet. Evet, pankekimizin kıvamı gerçekten gayet iyi, gayet akışkan. Ben biraz başladım kızartmaya. Çok hafif yağladım. Ondan sonra başladım kızartmaya. Fazla yağını kağıt havluyla alabilirsiniz. Evet. Şimdi sıra tadımda. Bakalım oğlum beğenecek mi?
Anne zaten kokusu harika. Çok merak ediyorum tadını da.
Gerçek mi?
Hadi bakalım nasılmış.
Hadi bakalım.
Mis gibi.
Anneler kalanları hep yerler. Sonra da niye kilo alıyoruz derler. İşte şekil bizdeki gibi poğaçtan kalanları biz yiyoruz. Siz yemeyin sakın. <laughs> Bize bakmayın. Hepinize çocuksu günler. Hoşçakalın.
Evet.